Hayatı öğrenme aşkıyla geçen inancımız, devletimiz ve dilimiz konusundaki hassasiyetini yakinen bildiğimiz hocamızı bir kez daha rahmetle yad ediyoruz. İnşallah hocamızı Zonguldak Filyos bölgesinde şu anda gerçekleştirdiğimiz muhteşem kavşak gelmesi, tüneller, onların olduğu bölgeye de bilim sanatın dışında oraya da inşallah ismini vermek suretiyle yaşatacağız.
Evet.
Müzik alanında ödül vereceğimiz İdil Biret henüz 2 yaşında kabiliyetini ortaya koymuş bir sanatçımızdır. Kendisi neredeyse 80 yıllık hayatıyla özdeş olan müzik kariyerini yurt içinde ve yurt dışında verdiği sayısız konserle taçlandırmıştır. İdil Hanım'ın eğitiminden icrasına kadar müzik hayatının her bir safhası hayranlık verici başarılarla doludur. Dünyanın en iyi piyano sanatçısı kabul edilen İdil Biret, aldığı ödüllerle bu ünvanı ziyadesiyle hak ettiğini göstermiştir. Kendisini bir kez daha tebrik ediyoruz. Güzel sanatlar alanında ödül vereceğimiz Alev Ebüzziya, seramik sanatının günümüzdeki en önemli temsilcileri arasındadır. Ömrünün yarısını verdiği seramik sanatında ortaya çıkardığı eserleri dünyanın dört bir yanındaki seçkin koleksiyonların en nadide parçalarını oluşturmaktadır. Yurt içinde ve yurt dışında açtığı sergileriyle, ödülleriyle ismini sanat tarihine yazdıran Alev Hanım'ı tebrik ediyoruz. Cüneyt Arkın'ı anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Hepimizin çocukluğunun, gençliğinin, yetişkinliğinin ve yaşlılığının kahramanı bu sanatçımızın Türk sinemasının bugünlere ulaşmasında çok büyük katkısı vardır. Bizim gençliğimizin kahramanı Cüneyt Arkın'ın sinema ve dizi sektörümüze verdiği katkıyı hala sürdürmesi ayrıca takdire şayandır. Özellikle tarihi filmlerdeki başarısını asla unutmayacağımız Cüneyt Arkın'ı da tebrik ediyoruz.
Kaligrafi binlerce yıldır fırça ve mürekkeple ortaya konan bir sanat olarak tarihimizde özel bir yere sahiptir. Kur'an ecdadımızın kaligrafi sanatını inancıyla birleştirerek inşa ettiği bir medeniyet değerinin ifadesidir. Hattatlarımız hünerlerinin tüm inceliklerini Kur'an-ı Kerim nüshaları üzerinde göstermişlerdir. Bunun yanında hayatın her alanında kaligrafi sanatının ürünleriyle karşılaşmak mümkündür. Ethem Çalışkan 70 yıldır verdiği eserleriyle işte bu kadim sanatın günümüzdeki en önemli üstadları arasında yer almaktadır. Aile kültürü içinde kaligrafi mesleğini icra eden Ethem Çalışkan'ı da yine şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Gürbüz Azak, çocukluğumdan beri kendisini izlediğim, tanıdığım, bildiğim, evet, bir gazeteci, yazar, çizer sıfatlarıyla Denizli Acıpayam'da başladığı çalışmalarını İstanbul'da sürdürmüş bir değerimizdir. Farklı alanlarda verdiği eserlerinin ortak özelliği Türkçeyi kullanma konusundaki hassasiyeti ve ustalığını yansıtmasıdır. Kendisinin bize hep iki kere ikinin kaç ettiğini öğrettiler. Çiçeği sevdiren çıkmadı. Ağacı, yeşili, bahçeyi, parkı sevdiren çıkmadı sözünü eğitim sistemimize yapılan en esaslı tenkitlerden biri olarak görüyoruz. İyiliklerimle, sevincimle, bitip tükenmez hasretimle geldim efendim diyen Gürbüz Azak'a hoş geldin diyor, kendisini tebrik ediyoruz. Evet, sahaflık kültüre, sanata, hayata dair basılı hemen her türlü malzemeyle olan ilişkisi sebebiyle adeta bir tür kitap sarraflığıdır. Gerçekten çocukluğumuzun orta öğretim, nitekim altının kıymetini sarraf, kitabın kıymetini sahaf bilir sözü de bu gerçeğe işaret etmektedir. Kütüphanelerden ve kitap evlerinden farklı olarak sahaflık yok olma, kaybolma tehdidiyle yüz yüze olan basılı eserleri korumaya alarak yeniden hayata döndüren güvenli limanlardır.
Ülkemizde sahaflık yaygın bir meslektir. Ama hiç şüphesiz sahaflık denince ilk akla gelen yer İstanbul Sahaflar Çarşısı'dır. Bu çarşının en önemli simalarından biri de 60 yıldır bu işe emek veren İbrahim Manav'dır. Kendisini tebrik ediyoruz. Tabii bu vesileyle ekranda da izledik. O da öyle anılırdı. Ve biz yine kitaplarımızın bir kısmını da hem İsmail abinin orada arar bulur, aynı zamanda da güzel çayını demlerdi. Orada çayımızı da içerdik. Mekanı cennet olsun inşallah. Bu yılki Vefa ödülümüzü yakın tarihimizin edebiyat ve fikir dünyasının en çok etkileyen isimlerden biri olarak gördüğüm Kemal Tahir'e veriyoruz. Kendisi hakikati arama konusundaki merakı, cesareti, gayreti ve azmi ile pek çok aydınımıza ilham kaynağı olmuştur. Yaşadığı dönemde Osmanlı'yla, Cumhuriyet Türkiye'siyle, Anadolu'yla, toplumla ve siyasetle ilgili ezber bozan yaklaşımlarını bedel ödemekten çekinmeyerek ortaya koymuştur. Türkiye'nin ruhunu arayan adam denilecek derecede derinlikli çalışmalarıyla bugün de yararlandığımız pek çok tahlile imza atmıştır. Kendisini bu yılki Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödüllerini verdiğimiz sanatçılarımızı kısaca selamlarken kullandığımız ifadelerin geçmişte yapılan güzel işlere gıpta ve gelecekte daha iyisinin yapılması konusunda temenni içerdiğini herhalde fark etmişsinizdir. Sözlüklerde kültürün insanın tabii ve içtimai çevresine hakimiyetinin ölçüsünü gösteren araçlar bütünü olduğu yazar. Bu tanım insandan topluma uzanan o geniş alanda kültürde ve sanatta ne kadar güçlüyseniz çevrenizi aynı derecede etki altına alabilir, yönlendirebilir, yönetebilirsiniz demektir. Nitekim geçmişte büyük medeniyetlerin ortaya çıkışına, yükselişine ve yıkılışına baktığımızda zahirdeki sebep ne olursa olsun temelde sürecin belirleyicisinin kültür olduğunu görürüz. Edebiyatıyla, modasıyla kültür araçları olduğu açık bir gerçektir. Yumuşak güç diye tarif ettiğimiz bu araçlar yeri geldiğinde askeri güçten, teknolojik güçten, finansal güçten çok daha etkili operasyon vasıtalarına dönüşmektedir.
Günümüzde bunlara bir de teknoloji destekli, internet tabanlı enstrümanlar eklenmiştir. Öyle ki dünyada internet içeriğini kimlerin yönettiği, kimlerin elinde atom bombası olduğundan çok daha önemli hale gelmiştir. Ancak ne kadar çok kişiyi bünyesinde eritirse eritsin, ne kadar çok içerik üretimi yaparsa yapsın, bu araçlar hala geleneksel kültür ve sanat faaliyetlerinin insan ruhunda bıraktığı etkiyi oluşturmanın çok uzağındadır. Teknolojinin ve internetin sunduğu sınırsız denebilecek imkanlar insanın ruhundan, kalbinden, gönlünden süzülüp gelerek şekillenen eserlerin yerini dolduramaz, dolduramayacaktır. Bir bilgisayara gerekli yazılımı yüklediğinizde roman da yazdırabilirsiniz. Resim de yaptırabilirsiniz. Müzik de besteletebilirsiniz. Ama bu asla bir insanın ürettiği kültür, sanat eseri olmaz, olamaz. Bilgisayar bir insanın hayatında edinemeyeceği kadar geniş bir teknikle çalışabilir. Ama ortaya çıkan ürün yazılımı kodlayan kişinin ve o koda göre çalışan sistemin ufku kadardır. Halbuki insan zihninin ve kalbinin üretebileceklerinin sınırı bilinen ölçülerle ifade edilemeyecek kadar geniştir. Derindir, büyüktür. Çünkü Rabbimiz insanı diğer tüm yaratılmışlardan üstün kılmıştır. Dolayısıyla insanın içinde teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, insanın kültür ve sanat eserleri üzerinden ortaya koyduğu derinliği, mahareti, nezaketi, nefaseti, letafeti, rikkati aşamayacağına inanıyorum. Ruhu esir bir insanın bedeni özgür olamaz. Kültür ve sanatta yapacağımız atılımla ruhumuzu esaretten kurtaracağız ki bedenimizi de özgür kılabilelim. İşte bunun için medeniyetimizi yeniden yükseltmek istiyorsak öncelikle bakacağımız vaktimizi, enerjimizi, kabiliyetimizi teksif edeceğimiz alan kültür ve sanattır. Geçtiğimiz 19 yılda demokrasi ve kalkınma alanında gerçekleştirdiğimiz büyük atılım gerçekten tarihe geçecek bir başarının ifadesidir.
Bundan sonra artık kültür, sanat ve onun nesillerden nesillere aktarıcısı olan eğitim alanlarına yoğunlaşmamız gerekiyor ve yoğunlaşıyoruz. Bunun fiziki mekanlarını şu anda inşa, imar ve ihya ettiğimiz gibi tabii bu fiziki mekanların içini de her yönüyle doldurmamız gerekiyor. Bu tabii yetiştireceğimiz insanlarla da bağımlı. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılını atfettiğimiz 2023 hedeflerimiz daha çok maddi kalkınma unsurlarımızdan müteşekkildi. İnşallah 2053 vizyonumuzun ana taşıyıcısı eğitim ve kültür olacaktır. Kültür sanat insanlarımızın her birinden 2053 vizyonumuzu şekillendirecek somut teklifler, somut projeler bekliyoruz. Çünkü bu hepimizin ve bizden sonraki nesillerin ortak geleceğinin meselesidir. Değerli misafirler, elbette maddi kültür eserlerinin önemli bir yeri bulunuyor. Şehirlerimizi kültür sanat merkezleriyle, kütüphanelerle, özgün mimari eserlerimizle donatırken sadece inşaat yapmadık. İşte bu altyapıyı da oluşturduk. Ankara'daki Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası konser salonu, İstanbul'daki yeni Atatürk Kültür Merkezi gibi nice eseri ülkemize kazandırdık. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi bünyesindeki Millet Kütüphanesi, Kültür ve Kongre Merkezi, Sergi Merkezi gibi eserleri gelecek nesillere bıraktığımız en önemli miraslarımız arasında görüyoruz. Türkiye'nin 81 vilayetinde faaliyete geçirdiğimiz kültür merkezlerini, kütüphaneleri, müzeleri ve daha nice eserleri medeniyetimizin üzerinde yükseleceği sütunlar olarak tasarladık. İnşallah çok kısa bir zaman içerisinde tarihi Rami Kışlası'nı da bu tür eserlerden bir tanesi olarak bitiriyoruz. Aynen Millet Kütüphanesi'nin İstanbul versiyonu olarak o da hızla şu anda inşaatı devam ediyor. O da bitecek ve tüm gençliğimize orada da bu hizmetler verilecektir. Üstelik bunların çoğunu da güya kültür sanat adına önümüze çıkartılan nice engellere, yürütülen nice kara kampanyalara rağmen hayata geçirdik, hayata geçiriyoruz. İstanbul'daki Yeni Atatürk Kültür Merkezi binasının safahatini hatırlayın. O binanın gövdesine ne tür Affedersiniz, brandalar asmışlar. Teröristlerin brandalarını oranın gövdesine asmışlardı. Ve onları bizler indirdik. Emniyetimiz onların hepsini indirdi, layık olduğu yerlere gönderdi. Şimdi biz ne yalanlarla ne iftiralarla boğuştuğumuz kararlılıkla yolumuza devam ettik. Hamdolsun İstanbul'u dünya çapında bir kültür merkezine kavuşturduk. Ülkemizin sessiz, sedasız bir şekilde dünyanın dört bir yanında sayıları milyarları bulan insanların evlerine girdiği kültür faaliyetlerinden biri de malum bizim televizyon dizilerimizdir. Geçmişte bizim televizyon kanallarımız her biri üretildiği ülkenin kültür, sanat ideolojisiyle birlikte gelen yabancı dizilerin işgali altındaydı. Şimdi bizim kendi tarihimizi anlatan, kendi ülkemizde üretilen televizyon dizileri 150'ye yakın ülkeye ihraç ediliyor. Dünyada Amerika'dan sonra en fazla dizi ihraç eden ülke durumundayız. Aynı şekilde farklı kültür sanat dallarında pek çok başarılı insanımız dünyanın dört bir yanında ülkemizi temsil ediyor. İnşallah bu güzel iklimi sürekli güçlendirerek devam ettireceğiz. Bu duygularla bir kez daha bu yılın ödüllerini vereceğimiz kültür, sanat insanlarımızı yine şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.